SSK Bağkur emeklilerinin 5 aylık artışı 22.72 oldu.
4 aylık 18,72 idi. Şimdi 5 aylık %22,72
oldu. Bir veri daha eklenecek. Az çok biz de tahminlerimiz tutuyor. %25 civarında bir 6 aylık enflasyon geleceğini tahmin etmiştik biliyorsun. Refah payı hariç öyle gözüküyor ki 6 aylık enflasyon %25 civarında olacak. Haziran enflasyonunda 2-2,5 çıkması tahmin ediliyor. Şimdi Mayıs enflasyonunun niye bu kadar yüksek çıktığını konuşmuştuk birinci bölümde. 75-45 çıkmasının sebebi geçtiğimiz yıl Mayıs ayında faturaların tamamı ücretsizdi. Dolayısıyla bu noktada çok düşük bir enflasyon çıkmıştı. Hatta 0 civarında 0,04 çıkmıştı Mayıs 2023. Dolayısıyla olup baz alınarak bu yılki artışa bakıldığı için böyle yüksek bir enflasyon geldi. Yani SSK Bağkur emeklisi için %22.72'lik bir artış şu anda cepte. Memurlar ve memur emeklileri açısından ise biliyorsun %10'luk bir Temmuz'da toplu sözleşme artışı var. 5 aylık enflasyon farkı da 6.71 oldu. Bu durumda da memurun ve memur emeklisinin 5 aylık artışı %17.38'e, SSK Bağkur emeklisinin 5 aylık artışı 22.72, memurlar ve memur emeklilerinin 5 aylık artışı da 17.38. Bunlara Haziran enflasyonda eklenecek. Tahminlerimiz doğrultusunda %25 civarında bir 6 aylık enflasyon. Dolayısıyla %21-22 civarında da memur ve memur emeklisi artışı olacak. Söz konusu olmuştu Ocak'ta, burada da söz konusu olursa her ikisinin de 6 aylık artışı %25 civarında olacak ama refah payı bekliyorum %10-15 civarında. Dolayısıyla %30, 35, 40 bandında da bir Temmuz zammı bekleyebiliriz. Yani %35-40 bandında 35-40 bir Temmuz zammı hem memur emeklilerine hem SSK Bağkur emeklilerine bekleyebiliriz. Bu arada hani kirayı da konuşuyoruz zaman zaman, onu da hemen söyleyeyim. Eğer bu ay iş yeri kirasını yenileyecek olanlar için 12 aylık ortalamada 62.51 oldu. İş yerleri için 62.51. Ama Temmuz'un 3'ünde artık bu konutlar içinde olma ihtimali yüksek. Çünkü bu %25 sınırın kalkabileceğini Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek söylemişti ama tabii hükümetin kararıdır, uzatabilir. Memurlar ve memur emeklileri enflasyon farkı alacak. SSK ve Bağkur emeklileri de şu anda 22.72'yi ceplerine koymuş durumdalar. Maaşlarını, 5 aylık maaşlarını buna göre arttırabilirler. Ama benim tahminim dediğim gibi refah payıyla birlikte her iki kesim için de %35-40 bandında bir Temmuz artışı bekliyorum. Taban maaş konusunda söyledin. 10.000 lira taban maaş.
Bunun da artırılması söz konusu. Eğer 6 aylık enflasyon kadar artırılırsa bu 12.500 lira olur. Ama refah payı kadar artırılırsa da bu 14.000 lirayı bulur. Taban maaş eğer arttırılmazsa bu %35-40 bandındaki artış 8.000 lira ve altında kök maaşı olanlar açısından yine sıfır zam anlamı taşır. O yüzden de ben taban maaşında artabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ötürü hem ay
Ortalama memur maaşları 40 bin liranın üzerinde ne oluyor bu
hesaplar var. Tabii 5 yani en düşük bir memur maaşı 40 bin lirayı geçmiş olacak ki 33 bin lira olmuştu biliyorsun Ocak'ta. Dolayısıyla burada %25-30 baş neyse işte o refah payıyla, refah payını hiç düşünmesen bile %25 arttırıldığında bile 40 bin lirayı geçmiş olacak. Şöyle bir enflasyonun bu memur açısından hesaplanıyor genelde. Orada da 40 bin lirayı geçmiş olacak en düşük memur maaşı. En düşük memur emeklisi maaşı da bu noktada 20 bin lirayı geçmiş olacak ki şu anda 16 bin lira civarında. Ama SSK ve Bağkur emeklisi açısından en düşük maaş, yani taban maaş, kök maaşı düşünmezsen 10 bin lira. Orada da bir işte 12.500-14 bin lira bandında bir artış bekleyebiliriz. Bunu da tabii Temmuz'un 3'ünde inşallah kısmet olursa burada hesaplayacağız. Bunu açıklıyordu. Hem de ekonomi yönetmeni bunu söylüyor.
Eylül'e niyetimiz şöyle buydu. Mayıs'ta piki %75,45 bizim gördüğümüz pikmiş
var. Evet, şu an bu yılın en yüksek rakamı. Bundan sonra Haziran, Temmuz ve Ağustos. Bu 3 ayda 20 puanlık bir düşüş bekleniyor. Dolayısıyla 50'li rakamlara inmiş olacak Ağustos ayında. Ama yıl sonunda yine 38-40 bandında bir yıl sonu enflasyonda bekleniyor. Yani düşüşü biz hızlı bir şekilde göreceğiz. Çünkü baz etkisi dediğimiz bu. Yani hani bir söz söylerken işte Mayıs'ı baz alıyoruz, şu günü baz alıyoruz denir ya. Dolayısıyla her enflasyon bir önceki yılın aynı ayına göre hesaplanıyor. Dolayısıyla bugünkü enflasyon geçtiğimiz yılın Mayıs ayına göre hesaplanıyor endeksteki değişim. Dolayısıyla bunun yüksek çıkacağını zaten hepimiz biliyorduk. Çünkü geçtiğimiz yıl Mayıs ayında çok düşüktü. Dolayısıyla hani %10 bile artsa geçtiğimiz yıla göre işte %75 artmış oluyor. Yani geçtiğimiz yıl %38'lerde olduğu için şimdi %10 bile artsa onun üçte biri oranda artmış oluyor. Bu da %75 ediyor. Dolayısıyla bu enflasyon rakamından sonra geriye dönüş başlayacak inşallah. Yani beklenti de o yönde, baz etkisine baktığında da o yönde. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Fiyatlar genel seviyesinde bir düşüşte söz konusu oluyor işte sebzede, meyvede vesaire, kıyafetle neyse. Dolayısıyla konutta, dolayısıyla biz bu düşüşü göreceğiz. Yani şimdi Mayıs enflasyonu şöyle bir detaylarına da baktığım zaman en yüksek artışın eğitimde olduğunu görüyoruz ki %100'ü geçmiş. Konutta %90, oteller var, sonra geliyor %92. Burada en düşük olan da giyim ve ayakkabı da olmuş. %50.85'lik bir artış detaylara baktığım zaman. O zaman şöyle yapalım, bir derleyelim.
%18,72'de 4 aylık enflasyon. 5. ayın verisini aldık.
22.72.
22.72 oldu. Bir veri daha bekliyoruz. Bu veriyle sizin öngörünüz
6 aylık enflasyonun %25 olması.
25 bandında gerçekleşmesi.
Şimdi kimi nasıl ilgilenir onu söyleyeyim. SSK ve Bağkur emeklisinin 6 aylık, 5 aylık enflasyon artışı %22.72 oldu bu cepte. Memurlar ve memur emeklilerinin enflasyon farkı 6.71 çıktı. Onların da 5 aylık artışı, yani cepte olan artış 17.38 şu anda. Her ikisine de birer veri eklenecek. Toplamda da benim tahminim işte refah payıyla birlikte 35-40 bandında bir Temmuz artışı göreceğiz. Herkes hesabını buna göre yapsın. Peki
Atladığım bir şey var mı? İş yeri kiralarını söyledik. İzlenme sınırı kalktıktan sonra evle ilgili başlıkları konuşacağız. Bu veriler doğrultusunda zannediyorum atladığım bir şey yok. Peki.
Fiyatların artış hızı düşecek demektir. Yani fiyatlar haftada bir artıyorsa ayda bir artacak. Ayda bir artıyorsa 2 ayda bir artacak gibi. Yani enflasyonun düşüşü, fiyatların geri çekilmesine hız
Yan maskulu bir denetim gelecek ki mesela özellikle diye marketlerin anlandırdığı bayramlarda ikişer üçer kere etiketler
değişmeyecek. O başka bir şey yani hayat pahalılığıyla mücadele o söylediğim denetim ama
aynı zamanda enflasyonla da mücadele.
Aynı tabii. O işte sürekli etiketler değişirse enflasyon hızlı artıyor demektir. Yani her gün değişiyor demektir. Ama etiketler ayda bir değişiyorsa enflasyon düşüyor demektir. Yani etiketlerin değişme hızı düşüyor demektir. Ama burada denetlenmesi gereken olay şu: bir ürünün ya da malın ya da hizmetin karşılığı gerçekten o mu? Ona bakmak lazım. Bizim de o algımız değişti. Yani işte Fincan 100 lira mı 150 lira mı bilemiyoruz.
Kalmadı.
Yani o neyin değeri nedir? İşte bu enflasyonist ortamda bu fırsatçılara fırsat doğuyor. Ama mücadele devam ediyor.